Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugünkü videomuz yuvalık malzemeleriyle alakalı. Bize bu videomuzda eşlik eden, daha bugün yeni yeme düşmüş iki tane <laughs> şov jumbo yavrumuz var aynı yuvadan. Ee, kardeşlerimiz. Biri bir pardon, biri bir yuvadan, biri bir yuvadan. Ee, dedik bunları da e, videomuza konuk edelim. Bir maşallah derseniz yorumlarda çok sevinirim. Şimdi konumuza dönecek olursak. Muhabbet kuşu üretiminde biliyorsunuz kafes kuşu üretimi de için geçerli ama ağırlıklı muhabbet kuşu beslediğimiz için ve bizi genelde muhabbet kuşu üreticileri izlediği için arkadaşlar. Tamam oğlum, öpmene gerek yok. Genelde muhabbet kuşu üretimindeki önemli kıstaslardan bahsetmeye, bahsetmeye çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de yuvalıkta kullanılan malzeme. Çok önemlidir arkadaşlar. Bununla alakalı e, yaklaşık ya bir sene olmasa bile bir seneye yakın önce bir video çektim. Yuvalıkta hangi malzemeyi kullanmalıyız? Neden kullanmalıyız? Ee, her malzemenin artıları, eksilerini anlatmaya çalıştık kendi tecrübelerimizle. Ben bentotit kedi kumu kullanıyordum. Kokusuz bentotit kedi kumu kullanıyordum arkadaşlar. Ya bir rahat durun da kullanıyordum. Ee, o videomuzda bahsettiğim bir özellik var. Dedim ki eğer nemi çok yüksek olmayan bir yerde bakıyorsanız çam cipsi veya kekik samanı kullanabilirsiniz dedik. Özellikle kekik samanının ve çam cipsinin, e, kekik samanın antibakteriyel özelliği var. Çam cipsinin de reçineden kaynaklı dış parazitlere karşı bir e, uzaklaştırma kokusu var. Ama iyi olanlar için söylüyorum. Yani içine farklı ağaçlardan katılanlardan bahsetmiyorum. Bundan yaklaşık e, altı ay önce falan Denizli'den bir telefon aldık. Tanıdığım bir arkadaşım, çok sevdiğim Serhat Hocam. Buradan da kendisine selam söyleyelim. Tamam, sakin olun. Ee, dedi ki Tamer Hocam, burada bir arkadaşımız var. Kekik samanı üretip satıyor kafes kuşları için. Satmayı düşünür müsün? Ben de görüyordum ama daha önce hiç denemedim, açık söyleyeyim. Dedim ki bir çuval demo göndersin bana. Ee, bir bakalım. Tamam, sakin olun. Sakin. Heh, sakin. Bir çuval demo göndersin, hediye göndersin. Ben bir deneyeyim, bir bakayım. Verimli mi değil mi ona göre yol alırız dedim. Gönderdi. Biz kullanmaya başladık.
Ee, ilk başta salma kafesin altına koyduk arkadaşlar. Güzelce temizleyip. Şöyle bir güzelliği var. Tamam, sakin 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 sakin. He. He. Ne oldu? Ne oldu? Tamam ama bak videoyu çekiyorum. Videoya devam etmem lazım. Tamam. Tamam, biraz sessiz olun. Tamam tamam, içeriden kuş sesi duyuyorsunuz, ötmeye başladım. <laughs> Yerim sizi ben. Daha yeni yeme düştükleri için arkadaşlar tam böyle tam puli, tam böyle yorulmaklık durumdalar şu anda. Neyse, konumuza dönelim. E, tavada kullandım. En büyük artısı şuydu. Arkadaşlar muazzam bir kekik kokusu alıyor üretimhanemiz. Gerçekten. Ee, kekik kokusuna zaten e, antibakter, kekik zaten antibakteriyel bir ürün olduğu için bakteri oluşumunu da engelliyor. Dur bakayım, nereye gittin sen? Niye gittin arkaya? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya gel. Allah. Oğlum niye uçuyorsunuz? Böyle tutalım sizi biz. Bunlar uçmaya başladılar. Heh. Muazzam bir kekik kokusu aldı üretimhaneyi. Hoşuma gitti. Bu sene başında da e, kekik samanını denemeye başladım arkadaşlar. Gayet de olumlu. Herhangi bir negatif e, bir gözlemim olmadı. E, konuyla alakalı geçmişte kekik samanıyla üretim yapanlarla konuştum. E, bazı olumsuz geri dönüşler aldım açıkçası. Yani başka yerden alınmış. E, kekik samanının kalitesi çok önemli arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim. Farklı saman türleri de katıldığını duydum. Yani kekik harici başka işte hani şeyi doldurmak için fiyatı tabii biraz daha ucuz oluyor ama e, kekik samanı değil, başka bitkilerin gövdelerinden, otundan da koyulduğunu duydum. E, bizim ürünümüz yüzde yüz kekik samanı arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, tabii ki işlem sırasında bazı çok az da olsa, yani yüzde bir iki de olsa farklı otlar olabilir ama genel itibariyle kekik samanı olduğu için e, gayet de güzel verim aldık. Yavrularda herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Tam tersi yavrular çok sevdi. İlkten şeyden korktum. Acaba damızlıklar e, bunu kullanırken sıkıntı yaşar mı? Hani garipseyebilir, kokuyu garipseyebilir. Ama tava malzemesinde biz kullandığımız için kuşlarımız e, bu kokuya alışkın. Zaten mamada da kekik kullanıyoruz düzenli şekilde. E, kullanmaya başladık. Şu anlık herhangi bir sorun yok. İkinci ağızlar, birinci ağzın sonu, ikinci ağızlarda hepsinde kullanıyoruz. Ben bentotit kedi kumuyla beraber karıştırıp veriyorum. Vermemdeki sebep şu. Arkadaşlar bulunduğum yer nemli bir bölge. Dolayısıyla nemden kaynaklı e, Nemi iyi absorbe edebilen en iyi yuvalık malzemesi bentotit kedi kumudur. Kekik samanıyla da beraber kullandığımız zaman aynı zamanda antibakteriyel özelliğe sahip olduğunu gördüm. Ee, sonra bunun satışına başladık. Bununla alakalı video çekmedim. Aslında bir beş altı çuval sattık. Bir Instagram hikayemizde paylaşmıştık. Görenler aldılar. Ee, dedik bir video çekelim. Ee, bir de bir de bizim YouTube takipçilerimiz var. Instagram'ı çok takip eden değil de YouTube videolarımızı izleyen, onlara tanıtma açısından ee, normalde beş kilogramlık çuval arkadaşlar yüz otuz beş T L. Çuvalı da şöyle göstereyim. Yani bayağı büyük bir çuval arkadaşlar. Bu kullanılmış hali. Ee, bu çuval ağzına kadar dolu. Yani size bayağı bayağı yeter. Ee, bir kiloluk satışlarımız da var. Sırf e, on beş gün boyunca bu video ne zaman atılır çok emin değilim ama yılbaşına doğru atılır büyük ihtimalle. Ocak on beşe kadar bir çuval fiyatı normalde yüz otuz beş T L, yüz on T L yaptık arkadaşlar. bir kilogram almak isteyenlere de normalde otuz beş T L'dir. bir kilogram almak isteyenlere de yirmi beş T L yaptık arkadaşlar. Ocak on beşe kadar. Normalde satış fiyatlarımız bir çuvalı yüz otuz beş T L, bir kilogram alırsanız otuz beş T L artı kargo şeklindedir. Anlatmak istediklerim bunlar. Evet. Böyle pullerimizi de size bir gösterelim. Şöyle bir bakın. Şovjumbo yavruları. Şimdi arkadaşlar hazır bundan bahsettim. Elimde de şovjumbo yavruları var. Ee, ilerleyen dönemlerde bir çekiliş yapacağız. Ee, hatta siz bu videoyu izlediğinizde çekiliş postunu Instagram'da açmış olabilirim. Ee, bir tane S M A hastası, tip bir S M A hastası Asel diye bir bebeğimiz var arkadaşlar. Ee, çekilişle şöyle açık arttırma yapacağız. Evet, elime de güzelce pisledi. Aferin sana. Açık arttırma yapacağız arkadaşlar. Ee, en yüksek tek iki tane Show Jumbo sahiplendireceğiz. İkisi ayrı ayrı olacak. Ee, bir tanesi de bu. Hatta sahiplendireceğimiz Show Jumbo'lardan bu yeşil olan. E, fıstık yeşili olan. Ee, bilginiz olsun. Takipte kalın. Önemli bir şey. Bununla alakalı da canlı yayına katılmıştık ama sonrasında çok aktif olamadık işlerimizin yoğunluğundan kaynaklı. Yani akşam dokuz, on, on bire kadar çalışıyoruz. E, kuşlar oluyor. Bizim bir de harici sosyal hayatımız da var arkadaşlar. Sadece kuşla bu işle uğraşmıyoruz. Farklı şeylerle de uğraşıyoruz. Farklı sivil toplum kuruluşlarında da görev alıyoruz. Dolayısıyla e, açık arttırmayı kendi Instagram hesabınızda paylaşırsanız parayı bize göndermeyeceksiniz arkadaşlar. Gönderim ücreti de bana ait bu arada. Onu da ben kendi cebimden karşılayacağım. E, siz sadece Peyi alan, yani açık arttırmayı kazanan arkadaş. Ha harici yardım da yapabilirsiniz. Yani ben kuşu almak istemiyorum. Çünkü geçen öyle olmuştu. Ee, kuşu birisi aldı açık arttırmayla. Dedi ki kuşu bana gönderme. Ben parayı yatırıyorum. Ee, kuşu ihtiyaç sahibi birine ver demişti mesela. Çok alçak gönüllülük yapmış gerçekten. Teşekkür ediyorum kendisine. Ee, böyle bir düşüncemiz var diyelim. Ufaktan videomuzun da sonuna gelelim. Çok uzatmayalım videoları. Bu tarz tanıtım videolarını çok uzatmayı sevmiyorum açıkçası. Evet, yağmurlu soğuk bir Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.